Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepinizin vizesi iyi geçmiştir ve iyi bir bayram süreci geçirmişsinizdir. Şimdi geçen yapılmış Lab yediyi çözmemiştik. Onu çözelim. Burada bir simülasyon oyunu yapıyoruz. Hücresel otomataya dayanan bir simülasyon oyunu bu. Ve burada yapacağımız işlemlerde ona onluk bir array içerisinde olacak. Ve sonrasında etrafındaki komşuluklara bakarak etrafındaki komşu sayısına göre ölüyse ölü, canlıysa canlı kalır, canlıysa ölür, ölüyse canlanır gibisinden birkaç tane parametremiz olacak. Ben hızlı bir şekilde çok fazla uzatmadan bununla başlamak istiyorum. Standart, hop. Tabii yanlış açınca alt nokta header'ımızı açtık. Bir de bunu define komutuyla, bunu biliyorsunuz ki jargonda caps lock açık şekilde yazılır. Size dedik, boyutunu belirledik. Ve burada birkaç tane declaration dediğimiz fonksiyon beyannamesini bulacağım. Genere bulunacağım. Generation'larla ilerliyoruz burada. O yüzden ben de e, generation fonksiyonu oluşturacağım. İçerisine integer bir değer atacağım. Ve integer bir array atacağım. Array attığımı belli etmem için şu şekilde yazabilirim. Hatta istenirse bunun içerisine size'ları da yazayım ki benim ne tipte bir argüman atacağım bilsin. Hatta şunu da Ctrl C Ctrl V yapalım. Çünkü e, generation bunu printleyeceğim bir de ben bunu her jenerasyon sonrasında. Bir de ne yapacağım? Ben bunu bir de input olarak alacağım. Scanf'le tek tek yazmaktansa modüler bir kodlama mantığını benimsiyoruz. Onu da yazmış bulunuyorum şu an. Bir de main'imiz olacak. Main'de return sıfırımız olacak. Main'de başka nelerimiz olacak? Universe, evren diye tanımlamış burada arkadaşlar oyunda. Evren simülasyon olduğu için universe demeyi tercih ettim ben. İsteyen istediğini diyebilir. Bu da two dimensional bir array olacak. İçerisine size'lar yazacak. Belirtmem zorundayım boy, boyutun çünkü e, size'ını. Bunu da sıfıra eşitledim. Ve benim ne yapmam gerekiyor? Integer num of generation diyelim. G diyelim. Ok dedik. Off diyelim şuna da. Heh. Bunu da sıfıra eşitleyeceğim ve bunu neyle alacağım? Scanf ile alacağım. Ama scanf ile almadan önce yine de yazayım da şurada white space koyalım bir tane de. Karakterler için unutmayalım. Bundan öncesinde aslında output, input dosyasına baktığımızda öncelikle array aldığını görüyoruz. Universe aldığını görüyoruz. Yani o zaman input diyeceğim. Öncelikle input. Hı. Buraya da size diyeceğim. Size var mı? Büyük size. Heh, şurada geldi. Büyük size ve universe içerisine atacağım.
Bunu input alacağım. Sonrasında scanf ile bunu alacağım. Peki buradaki jenerasyon sayısını almak benim için ne ifade ediyor? Integer i eşittir sıfır. I count değil. Burada da işte o aldığımız sayıya göre e, o kadar genere etsin istiyorum. Printf diyeceğim. Ne diyeceğim? Generation diyeceğim. Yüzde D diyeceğim. Ve iki burada neyin olacak? I artı birin olacak. Çünkü sıfırdan başlattım bunu. Sonrasında ne olacak? Buradaki fonksiyonu her genere etmesi gerektiği bu for loop'unda yeniden çağıracak. İçerisine neyi atayacak? Size'ı atayacak ve universe'ı atayacak. Ve her jenerasyon sonrasında bunu bana basmasını istiyorum. Kendi yazacağım size fonk şey e, print fonksiyonuna argümanları atabilirim. Tamam. Ondan sonra da benim için main kısmının kod bloğu bitmiş olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde generation kısmını yapalım. Hatta şunları komple Ctrl C yapalım. Şuraya Ctrl V yapalım. Şunları hızlı bir şekilde kaldıralım. Tamam. Şimdi generation'a gelmeden önce istiyorsanız input'u, print'i hızlı bir şekilde bitirebiliriz. Input'u nasıl alırız arkadaşlar? İki tane iç içe for loop'um olur. Bir de for integer i eşittir sıfırla başlatırım. Count değil, buna da size derim. Şuraya gerekli verilerin isimlerini yazmam lazım. Integer size diyeceğim. Buna da universe diyeceğim, yine evren olarak aldım çünkü. Bunu size kadar dönmesini isteyeceğim. Sonra bir for loop'u daha açmam lazım. Çünkü two dimensional array olduğunu biliyorum bunun. Satır sütun ilişkisi üzerinden ulaşmalıyım. Buna da yine size diyeceğim. Şuradaki j olarak da değiştirmeyi unutmayalım ve en sonunda da scanf ile alacağımı biliyorum arkadaşlar. Gene bir white space koyalım. Ampersand ne diyeceğim? Universe'ın i'si ve j'si şeklinde ulaşım sağlayacağız arkadaşlar burada da. Şunları bir tab atalım içeriye. Tamam, bunu da save'ledik. Input'umuzu bu şekilde alıyoruz. Peki bunu bastırmayı nasıl yapıyoruz? Burada önemli olan nokta bir olan yerlerde şurada bir olan kısımları hashtagli şekilde gösteriyorum. Sıfır olan kısımları noktalı şekilde gösteriyorum. O zaman yine şöyle bir for döngüm var. Bunu copy paste diyorum. Burada scanf yapmayacağım. Şimdilik şunu bir Ctrl X diyelim. Şurada Ctrl C'leyip şuraya yapalım. Aynı mantık olacak. Çünkü içerisinde şunu da bu şekilde yazalım. Çünkü burada tipi belirtmem gerek. Artık fonksiyon kendisi yapıyor. Bu bir declaration değil. Sadece tip yetmiyor benim için. Burada ismini de söylemem gerekecek. O yüzden bu şekilde yazıyorum. İç içe for var. Yine ulaşıyorum. Peki print'te ne yapacağım? If diyeceğim. Universe diyeceğim. Hatta şuradan bunu da kopyalayalım. O an bulunduğum indeksteki yer benim için bire eşitse diyeceğim. Benim için bire eşitse print f diyeceğim. Ve bu ne olacak? Benim için hashtag basacak. Else kısmına bakalım bir de.
Benim için de nokta olan kısmı basacak. Bu yanlarına bir boşluk koyuyorum. Sonra şöyle bir sileyim şuradaki boşluğu. Boşluk yaptım. Burası niye hata veriyor? Too few arguments. Çünkü print çağırıyorum. Printf'i değil. Aa, bir saniye. Hı. Bu her satır sonunda da puts diyebiliriz. Bunu da bir daha görelim. Bunu da kullanımını hatırlayalım. Printf yerine puts dersem ters slash otomatik bir şekilde koyacak bana. Gelelim generation'a. Benim asıl e, vaktimi yiyeceği ve asıl beynimi yoracağım kısım buradaki generate kısmı zaten arkadaşlar. Bunu generate ederken benim için önemli olan nokta yeni bir evren daha oluşturmak. Neden yeni bir evren daha oluşturacağım? Çünkü o an o evreni, tek bir evren üzerine çalışırsam birini değiştirdiğim anda yandaki durumu da etkileyecek bu. Ama bu sefer ne olacak? Ben mesela yandaki durumun değişmesini istemiyorum ilk jenerasyonda. Neden? Mesela şuraya bakın arkadaşlar. Burası ne olacak? Komşuluğunda bir tane sadece var. Bu ölecek normalde, değil mi? Bu noktaya dönüşecek. Ama şimdi ben bunun için bakıyorum. Bu sefer bunun etrafındaki komşulara bakacağım şu şekilde. üç komşusu var. Ama daha demin neydi? dört komşusu vardı. Ve ölecekti aslında bu. Ve bakın gördüğünüz üzere ölmüş zaten. Ama eğer ben daha demin bunu eş zamanlı olarak nokta yaparsam ne olmuş oluyor? Bu ölmemiş oluyor. Bunu istemiyorum ben. O yüzden kopya bir e, universe'de çalışmak zorundayım. Demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Size, size dedim. Yine bu evrenin belirtmiş oldum. Sonrasında arkadaşlar şurayı şöylece bir aşağıya atalım. Hı. Yapmam gereken büyük bir işlem var. Benim bir kere bir for döngüm olacak. Gene integer i eşittir sıfır, bunu yine bir size'a kadar dönecek. Bunu da gene j yapacağım. Neden j yapacağım? Zaten bildiğiniz üzere two dimensional array muhabbeti yani. Şu an sadece satır sütuna erişiyorum arkadaşlar. Ama burada satır sütuna erişmem yetecek mi? Hayır, yetmeyecek. Ben bu satır sütunlara ulaştım ama etrafında o bulunduğum yerin aslında bir çerçevesi var. Hatta bunu şu şekilde anlatabilirim size. Eksi bire sıfır, bir, yani burada satırda aslında eksi bire gidiyorum, bire gidiyorum. üç farklı değer alabiliyorum. Sütunda da eksi bire gidiyorum, bire gidebiliyorum. sıfıra sıfır kısmı benim merkezim aslında olan bulunduğum yer olmuş oluyor gibi düşünebiliriz. Bu aslında bir çerçeve halinde. O yüzden ben burada iki tane daha for döngüsü oluşturmak istiyorum. Buna integer diyeceğim. Buna x diyeceğim. Bunu sıfırdan değil eksi birden başlatacağım. Çünkü bir üstteki indeksine ulaşmak istiyorum. Ve buna da ne diyeceğim? Küçük eşittir bir olana kadar. X'i de bu şekilde bir arttıracağım. Şunu bir kontrol C yapalım. Şurayı bir silelim. Bu x'i de y diye değiştirelim.
Şimdi bunun satır ve sütun olarak eriştik ama şöyle bir şey var. Ben bunu hep çerçevesine ulaşacağım ya. Bu çerçeveyi e, her biri için tekrarlayacağım. O yüzden her bir ortadaki merkezdeki sayı için farklı bir komşuluk sayısı olacak. O yüzden ben bu çerçeve kısmını şurada x ile y eksi bir eksi birden başlatıyorum ya. Bu çerçeveyi oluşturduğum anda num of alive eşittir sıfır diyorum. Hatta buraya virgül koyalım. Yani komşuluklarına şu an bakıyorum. Canlı ve ölü sayısına bakıyorum ve bunları her seferinde sıfıra initialize etmek zorundayım. Neden? Bunu faktöriyel gibi düşünebilirsiniz. Diğer örnek lablarda yaptığımız gibi faktöriyel hep bire eşitliyorduk ya. Aynı muhabbet. Bunu sayıyorken hep o bulunduğum hücre için özel saysın, birikimli ilerlemesin diye orada sıfıra eşitliyorum. Burada şöyle bir durum var. X sıfıra eşitken ve Y sıfıra eşitken aslında siz neredesiniz? Merkez durumundasınız. Yani merkez sizsiniz bu. Bu siz olduğunuz için bu bir komşuluk değil. Bundan kaynaklı olarak bunu değerlendirme, continue. Yani devam et böyle bir işlem olduğu zaman diyeceğim. Sonra buraya bir nx gibi bir değer söyleyeceğim. I artı j'yi bunu atayacağım. Aslında o anda bulunduğum indeksim. Peki bu ne demek benim için? I şu an hangi durumda? sıfır, bir, iki, üç. Üçüncü satırda değil mi? Eksi bir ile toplarsam ikinci satır üzerinden işlem yapacağım. bir arttırırsam dördüncü satır üzerinden işlem yapacağım. Aslında tamamen bunu şık bir şekilde gösterebilmek adına var benim için. Bunu da J ile Y'yi toplamam gerekecek. Burada if kısmı var. Şimdi fark ettiğiniz üzere arkadaşlar burada x en alttayken bir alta inemiyorum. Ya da en solda en sağda gene şurada bir bölümde aşağı inemiyorum. Bir tane daha sağa gidemiyorum. O zaman ben neye bakacağım? N x'in büyük eşittir sıfır olduğuna bakacağım. Yani hani satır sayısı sıfırdan mı büyük, işte dokuzdan küçük mü? Ve diyeceğim N x küçüktür dokuz mu? Size ne? Yani şuradaki satır sayısı şuradan küçük mü diye bakacağım. Ve sonrasında aynı mantık. Burayı kontrol C, kontrol V diye yapıştıracağım. Bu sefer ne diyeceğim? N Y için aynılarını söyleyeceğim. Yani bu evrenin içinde miyim? Bunu kontrol ediyorum aslında şu an bakarsanız. Evrenin içindeyim. Evet, bunu kontrol ettim. O zaman şimdi ne yapmam lazım? Evrenin içindeysem bu universe'ın <clears throat> N X N Y'sine bakacağım. Yani şu an bulunduğum evrende oradaki I ve J, yani I artı J artık benim için ne? I artı J mi? I artı X. J artı Y. Ha tamam. <laughs> Okey. Ee, o anda bulunduğum indekse kontrol etmem lazım. N X'e bakıyorum. O an şu anki evrendeki N X, N Y'ye bakıyorum. Bu eğer bire eşitse, yani komşusu, bir dakika. Hı. Komşusu bire eşitse benim için ne yapması lazım? Num of alive'ı bir arttırması lazım. Else kısmındaysa num of dead'i, aha, yazabilirsem.
bir artırması lazım. Olayımız bu arkadaşlar. Bu benim için canlı komşu, bu benim için ölü komşu, tamam mı? Şimdi ben geldim bütün e, değişkenlere, yani bütün hücrelere ulaşmak için iki tane for loop'u kullandım ve bu bütün değişkenlerin etrafındaki ilk başta sıfır eşitledim komşularını bulmak için ve burada bir çerçeve çizdim. Bütün komşularına ulaştım. Bunları saydım. Komşu sayısını belirledim. bir mi sıfır mı gibisinden. Neredeyim? Şu an şuradaki for loop'undan çıkmam lazım. Her biri için değerlendirdiğim kısma geleceğim. Buradaki for loop'undan çıktım. Ya şu çerçevesini kontrol ettiğim yerden çıktım. Yeni bir hücreye geçmeden önce benim ne yapmam lazım? Burada yazalım. Kurallara göre yeni evreni güncellemem lazım. Bakın şu anki evreni değil, yeni evreni güncellemem lazım. Çünkü ne demiştim bir öncekinde? Bu bir, eğer ben bunu gelir de bir anda değiştirirsem eş zamanlı olarak bu da benim için de yanlış ya farklı bir sonuç elde edecekti. O yüzden kopya olan üzerinden işlem yapacağım. Universe'e bakıyorum. If universe diyeceğim şimdi. Kurallara göre işlem yapacağım. Ben komşularını saydım ama bir de şimdi kendisi için bu komşu durumu ne ifade ediyor ona bakacağım. Mesela burada canlı ise ben canlı olarak başlattım koşulumu. Tamam, bu canlı olsun. Bu canlıysa ne olacak şimdi? iki veya üç ise. Tamam, canlı. Bir if'im daha var o zaman benim. Bu if dön if'im e, şeyinde ne var? Condition'da num of alive eşit eşittir iki ya da num of alive eşit eşittir üç ise diyeceğim. Bu sefer ne oluyormuş? iki veya üçe eşitse canlı kalmaya devam edecek. O zaman new universe diyeceğim. Bunu bir kopyasını oluşturuyorum hatırlarsanız. New universe'a ne diyeceğim? bir diyeceğim. Else kısmındayım. New universe'a ne diyeceğim? İ'sine, J'sine eşittir sıfır diyeceğim. Ben eğer canlıysam, ay şey, şu an canlıydım, şimdi ölüyseme bakıyorum. Ben ölüysem ve num of alive e, etrafında eğer bir hücre ölüyse ve tam olarak üç canlı komşu varsa, üç komşum varsa ne yapacağım? Şuraya hop. Ne yapacağım? Canlanır. Şuraya diyelim canlıysa, ölüyse. Bir de bu if'in else durumu var. <clears throat> üç değilse ölü kalır. Durumumuz bu. Son bir işlem daha yapacağım. Ben bunların hepsini yaptım ama Buradaki new universe üzerinden işlem yaptım. Buradaki new universe artık benim universe atamam lazım. Çünkü bu sefer yeni bir jenerasyonda yeniden bu new universe üzerinde işlem yapacağım. O zaman ne yapıyoruz? Buradaki for döngülerinden çıkmadan önce burada karar verdikten sonra aşağısında bir kere daha işlem yapacağım. Ne diyeceğim aslında benim için? Ee, yeni evreni şu anki evrene kopyalayacağım. Bir saniye. Burası neresiydi? Şuradaki for, bu void generation, bu fonksiyondan çıkmadan önce tam olarak hop şuradaki for'dan çıktıktan sonra. For'lar nerede bitiyor? Ay bir dakika. Hmm, tamam bulduk. Hepsini tek tek dolaştım. Benim için hepsi bitti. O zaman artık ne yapabilirim? Integer i eşittir sıfır size'dan küçükken diyeceğim. Sonra buraya bir for loop'u açacağım. Klasik işlemlerimi yapıyorum. Artık benim için bilindik bir işlem yapacağım. Bir array'den bir array'e kopyalama işlemi. Bunu zaten hatırlıyorsunuz. Nasıl yaparım? Şu anki evrene universe'ın i'si, j'si eşittir new universe'ın i'si ve j'si şeklinde. Şimdi çalıştıralım bakalım. Ne olmuş? Tamam, bir uyarı veriyor sadece. Şu anlık sıkıntı yok. Uyarıya da bakalım birazdan. Çıktı üretmedi. Bir sıkıntı var. Warning'lerde sıkıntı var o zaman. Generation I D. Burada ne sıkıntı var? Ha, print var burada. Elim çarpmış. Print f şeklinde olacak. Universe'ı printlemek için yazdığım fonksiyon print. Bu da printf kendisinin fonksiyonu. Bana bir de nerede unexpected hatası veriyor? Beşinci satırda mı veriyor? Çok saçma. Integer size size belli. Şuna bir daha bakalım. Tamam. Aa, şurada çok pardon çok pardon. Generation'da bir de şeyimiz var. Ters slash n'i unuttum orada. Hı, tamam. Şimdi benim için tamam. Şurada ters slash n'i unuttum. Generation'dan sonra bir boşluk vermesi lazım. Hemen check edelim. Initial state nerede? Initial state unutmuşuz. <laughs> Tamam, bunu aldıktan sonra bir de neyim var? Benim print f'im var. Initial initial state ters slash n. Hı, şimdi gene print'im var. Bu sefer ne diyeceğim? Yine size vereceğim ve universe vereceğim. Yo. Hı. Bu sefer oldu. Tamam, bakalım. Hı. Initial state gördüğüm kadarıyla aynı. Generation bir.
Ee, aynı çıkmamış. Bir dakika. Initial doğru. Ama generation'da hata var. Hmm, tamam. Kodumuzu bir daha bir gözden geçirelim arkadaşlar. Ee, neden dokuz dedim bunu bilmiyorum. Size demem lazımdı arkadaşlar buna. Burada şeyi kontrol ederken bakın. üç tane komşusu var. Burada işte totalde kaç tane var? beş tane komşusu var. Burada evrenin içerisinde miyim değil miyim diye size'dan büyük mü küçük mü diye kontrol ederken dokuz niye yazdım bilmiyorum. Size demem gerekiyordu ona. Onun dışında bir hata gözüme çarpmadı. Yeniden kodumuzu çalıştırmak istiyorum ve bu sefer doğru çıktı alıyorum. Gördüğünüz üzere Generation üçte aynı. Üstte de çıkabiliriz, bakabiliriz. Burada bir sıkıntımız yok. Şimdi ikinci soruyla devam etmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada birinci soruyu yaptıysanız hani buna katıldınız, bunu izlediniz, bitti değil. İkiyi de kesinlikle izleyin. Çünkü orada da circular bir vaziyet var. Yani aslında burada ben şu an ne yaptım? Bu alanın çerçeve, yani en büyük çerçeve daha doğrusu evrene baktım. Evrenin sınırları içerisindeyse diye kontrol ettim. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Evrenin sınırları içerisinde değilse yani. Mesela burada sola gidemiyor ama buraya gelecek. Hemen onu da göstermek istiyorum. İkinci soruya geçelim, bir yandan da anlatmak için söylüyorum bunu da. Burada ne yapacağım? Sağ normalde boş değil mi? RAM'de kaybolacağım. Yani bellekte. Ama bana ne diyor? Buraya gel diyor. Peki bunun kodunu nasıl yazarız? İkinci soruyla devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi aslında baktığınızda birinci sorudaki kodların komple kontrol A, kontrol C, hop şuraya da yapıştırdık. Tamam. Neredeyse bitti. <laughs> İlk sorunun o yüzden çözümünü kesinlikle izlemenizi istiyorum. Neden? Çünkü burada gene size'ını belirtiyorum. İşte generation sayısını alıyorum. Ona göre generate ediyorum. Ya aslında baktığınız zaman main kısmı benim için aynı denilebilir. Buradaki sadece farklılık generation kısmında olacak. Ben zaten yeni bir universe elde etmek zorundayım. Yine aynı kısım. I J şeklinde gene ben buradaki kısımda gezeceğim. Gene aynı. Komşuluklarını sıfırlayacağım. Gene aynı. Ama burada eksi bire birlik bir matris etrafında maalesef gezmeyeceğim. Buradaki kısım biraz benim için değişik olacak. Ne olacak peki? Buradaki kurallar gene değişmeyecek benim için ama ben aslında şuradaki kısmı komple revize edeceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? Burayı çıkartıyoruz. Şimdi ben bunun sağına soluna falan bakacağım. Öncelikle diyeceğim ki ben bulunduğum köşe şey e, köşe demişim yani köşe demeyeyim neredeyim bilmiyorum. Bulunduğum yere N diyelim ya da merkez de diyebiliriz. Merkez de diyebiliriz. N diyelim şimdilik. N up diyeceğim. Bunun bir üstü. Bir üstü ne olabilir? Normalde yukarıdaki i satırının bir eksiği değil mi arkadaşlar? I sıfır olabilir ama i negatif olabilir. I negatif olabileceğinden kaynaklı olarak negatif bir değer almasın diye ben bunu bir size'la da toplayacağım. Tamam mı?
Sonra da bunun size'la modunu alacağım. Ya zaten eksi sayıların modu da var ama biz gene de işimizi garantiye almak için bu şekilde yapıyoruz. Bir de bir aşağısına bakalım. Şu an satırlarda işlem yapıyoruz. İ'ye bir fazla ekleyeceğim. Yani e, buradaki durumda da modunu alacağım yine size'la. O yüzden negatif bir şey olamaz. Bu yüzden bir size ekleme durumum yok. Integer diyeceğim. N sağına bakalım. Sağında ne demem lazım? J'ye bir eklemem lazım. Ve benim yine bölü, yani bölü demişim, modunu alacağım size'la. Neden modunu alıyorum bu arada? Bunun küçük bir e, şeyi olmuştu daha önceki lablarda ama gene de bir bakalım. Mesela ben şuradayım, tamam mı arkadaşlar? X şurada işaretlenmiş. Ben bunun bir eksiği ne? Eksi bir değil mi? Eksi bire size eklersem kaç yapar? on yapar. dokuz da, yani dokuz olmuş olur değil mi? on ile eksi bir toplarsam dokuzu dokuz mod on, yani dokuzun onla bölümünden kalanı zaten dokuz. Fark ettiyseniz dokuzuncu satır burada. X'i mesela nerede varsayalım? Şurada varsayalım. Buradaki x üzerinden işlem yapalım. sıfır, bir, iki, üç, dört değil mi? Dördüncü yerdeyim ben aslında. Doğru mu saydım? sıfır, bir, iki, üç, dört. Doğru yerdeyim. Bunun bir yukarısı nedir? dört eksi bir, üç artı on, on üç, mod on, üç, sıfır, bir, iki, üç. Modunu aldığım için burada bir size eklemem bana sıkıntı çıkartmayacak. Peki integer n left. Onu da halledelim. Bunun da bir solu gene hani ne var? Eksi bir kısmı var. O yüzden yine bir size ekleyip bunu da onunla modunu alırsam bir şey değiştirmeyecek benim için. Şimdi ben bunu sağını solunu buldum. Neden zaten sadece sağını solunu üstünü altını buluyorum? Buradaki sorumuzda arkadaşlar kırmızı yeşil noktalarda ne yapıyorum? Üstünün işte üst satırını sağ, sağını solunu kontrol ediyorum. Yani dört tane e, parametrem var benim burada canlı olup olmadığına karar vermek için. Bakalım. Eğer bir hücre canlı ise, yani bir ise ve iki veya üç canlı komşusu varsa canlı kalmaya devam edecek ya da diğer türlü ölecek, yani fazlasıysa fazla sosyallikte öldürür. Eğer ölüyse de ve üç tane canlı komşusu varsa canlanacak diyor. Diğer durumlardaysa da ölü kalacak diyor ve geri kalan kısım benim için aslına bakarsanız aynı. Ben bunu save'leyip çalıştırmak istiyorum. Bu arada output'larda şu kısmı görmeyecekmişsiniz arkadaşlar. Bunda bir düzeltme olsun. Yani aslında şu şekilde olacak bizim için bu.
Bunu da bir çalıştırıp bakalım. Generation basmadı. Ee, nerede sıkıntımız var bakalım. Ben diyorum bu kadar hızlı olamaz ya. Bunu bir şey yapmamız lazım. Ha, ne yapmadık? Ben kodu bitirmemişim ki. <laughs> Şimdi ben bunun sağını solunu buldum ama komşuluk saymadım. Pardon arkadaşlar, biraz heyecanlı giderken bunu unuttuk. Ee, bunun sağını solunu bulmak yetmiyor benim için sadece. Bunun bir şeyini sayacağız. Komşularını sayacağız daha. İş hemen o kadar kolay bitmiyor. Tabii Ececiğim. Şimdi N'in up kısmı ve J'si. Ne yapacağım? Yani aslında ben şurada da Paint'te de çizmiştim. Ben aslında şu an neredeyim baktığınızda bir satır üstteyim. Buradayım. Bir satır üst burası ve J'si aynı. Yani neredeyim? J'si aynı. Sütunu aynı. Şurası aynı. Eşit eşittir bir ise. Ee, çok pardon ya, ben bunu yanlış gösterdim. Şimdi benim bulmaya çalıştığım kısım ne zaten? N bir eksi J'si aynı sütun. Merkez de aynı sütun. Yani şu an benim için şuradayım. Zaten benim kontrol etmeye çalıştığım dört yer var. Burası, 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 burası. Aslında ne diyeceğim ben öncelikle? Hatta şunları böyle curly brace'leri bir silelim. Şöyle kontrol kontrol. Ay. Bir tane daha. Hı. Şimdi N up var, N down var. Aynı sırada olacak bunlar. Bir de ben burayı sabit tutacağım. Satıra bakacağım. Right'ına bakacağım. Left'ine bakacağım. Şimdi arkadaşlar önce ne yapıyorum? Satırı bir eksi up dediğim neydi? bir eksiydi benim için. Bunu alıyorum ve sütunu aynı indekste tutuyorum. Sonrasında bir aşağı iniyorum. Yani bir fazlasını alıyorum ve ne yapıyorum? Ee, şeyi aynı tutuyorum gene. Bulunduğu sütunu. Sonrasında satırı aynı tutuyorum. Bu sefer sütunu bir şuraya bakıyorum, bir şuraya bakıyorum. Bunu değiştiriyorum. Tamam mı arkadaşlar? O zaman burada if böyleyse diyeceğim. Eşitse num of alive artı artı. Ay üç tane oldu. Hı. Bunu tek tek bakacağım. Sağında solunda bir, yani totalde dört yerinde üst alt sağ sol gibisinden. Yani böyleyse alive'ı birer arttır diyeceğim. Sonrasında zaten canlıysa koşulları burada hepsi geçerli olacak. Tamam, bu sefer oldu. <laughs> Ona inanıyorum yani. Bakalım. Hop.
Gördüğünüz üzere initial state benziyor. Generation bir böyle abidik bir şey, şekil iyice azaldı ve bundan sonra bir tık arttı. Bu şekilde bir şekil çıkıyor. Yani soruların çözümleri bu kadar arkadaşlar. Aslında algoritma tam olarak baktığınızda çok da zor değil yapılması. Sadece biraz uzun sürüyor. Açıkçası hani ben de zorlanıyorum biraz çözerken, akışta kalırken ve anlatırken. Mesela daha demin e, heyecan yaptım. Şuraya atladım yani komşuluk saymadan işlem yapmaya çalıştım. E, yapacağınız konu şu. Gene iki boyutlu bir array'e ulaşım yapacaksınız. İ'sini J'sine bakacaksınız. Ne yapacaksınız? Bunun etrafında dört tane işte üst, alt, sağ, sola ulaştıktan sonra bunların sıfır mı bir mi olduğuna bakıp komşu sayısını kontrol edeceksiniz. Sonrasında da bu sizin şu anki durumunuz. Yani siz ölü müsünüz, canlı mısınız? Etrafınızdaki komşular sizi ona göre belirleyecek çünkü. Bundan sonra da kurallar belli. Zaten siz print etmeyi ve input almayı zaten biliyorsunuz iki boyutlu array'lerde. Dediğim gibi generation kısmı burada özellikle circular gibi duran yerde indeksler üzerinden yapmayı e, düşünebilirsiniz. Bir de çok güzel bir çözüm daha geldi. Başka bir arkadaştan düşündü. Bu onu onluk ya. Bunu buraya yapıştırdı, şuraya şuraya yapıştırdı. Yani on bire on birlik gibi düşündü. Böyle alternatif bir çözüm de gördüm. Çok da hoşuma gitti. Ben denemedim açıkçası. Ben hep böyle indeksler üzerinden erişmeyi daha kontrollü buluyorum. Çünkü on bir on birlik bir yere yaptığınız zaman her generate sonrası universe'ı da hani on onluk belirliyorum ya en başta. Sanki on bir on birlikmiş gibi düşünmem gerekecek aslına baktığınızda. Onu da kopyalamam ve güncellemem gerekecek. Bu yüzden birazcık işin ucu kaçabilir, zor olabilir. Olabildiğince indeks üzerinden kodun okunabilirliğini kolay sağlamak ve anlatım <laughs> açısından da kolay olması için bu şekilde çözdüm. Alternatif çözüm yolu. Siz de bunu deneyebilirsiniz bence. Bir sonraki laba kadar kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. Bol pratik yapın. Umarım anlarsınız. Bir sorunuz olursa da yorumlara yazabilirsiniz ya da Discord kanalımızdan bize soru sorabilirsiniz. Biz her zaman buradayız. Kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.